Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi saçlarım olsun, makyajım olsun, arka plan olsun, her şey aynı. Çünkü bunu bundan önceki izlediğiniz videomla aynı gün, hatta aynı zaman çekiyorum. Lan ne yırtıyorsun oradan? Neyse, e, <laughs> her neyse, dediğim gibi bu şu an gelen seslerin hepsi kedimden geliyor ve eğer e, ses şeyini bozuyorsa özür dilerim ama kediye yapacağım bir şey yok. E, konseptten de ya da konudan da anlamış olacağınız gibi Victoria's Secret e, koleksiyonum, ama aslında koleksiyon demek istemiyorum.
Çok şey yok.
Malzemelerim. Oraya öyle yazdım ama malzemelerim demek istiyorum.
İlk önce güzel ürünlerinden bahsetmek
Victoria's Secret'tan benim şu an üç tane parfümü var. iki tane de ayrıyetten küçük parfümlerinden var. Birincisi Love Me More. Eğer net değilse zaten ekranın bir yerine de fotoğrafını koyarım internetten bulup. Buradan sıkarak e, neydi yani sıkarak sıkabiliyorsunuz. E, Love Me More biraz daha şekerli bir kokudur. Ben bunu indirimdeyken iki yüz liraya aldım. Bu yüz mililitrelik ama. E, yani normalde çünkü yüz mililitreleri üç yüz doksan dokuz, yani üç yüz elli lira falan oluyor. Ben indirimdeyken bunu iki yüz liraya almıştım. Bunun şu an bence vücut losyonu yok. Ya da vücut spreyi yok diyeyim. Ee, diğeri Heavenly. Heavenly biraz daha baharatlı, çiçeksi bir koku. Ellerim titriyor şu an. <laughs> Bu elli mililitrelik bir parfüm. Bunun aynı zamanda duş jeli, el kremi, ayrıca e, çanta boyu olanı da var. Şöyle bu çanta boyu netleşiyor mu bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bu ay, bu el kremi ve bu da vücut losyonu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kullanıyoruz. Bu Heavenly daha çok annem kullanıyor. Çünkü ben şekerli seviyorum. Baharatlıdan nefret ediyorum. Yani onun kokusuna bile dayanamazken annem de tam tersine şekerlinin kokularına dayanamıyor. Kadın böyle öksürüyor, bayılacak gibi oluyor falan. Bu da Tease galiba. Tease e, benim ve annemin ortak sevdiği kokulardan biri. Evde bunun için kavga yapıyoruz. Bugün ben sıkacağım, sen sıkma, hayır sen sıkma falan. Heavenly Victoria's Secret'ın en başarılı parfümlerinden biridir. Ee, bunun setini biz yedi yüz liraya aldık arkadaşlar. Aslında fiyat söylemek istemiyorum. Bu arada Heavenly bu bir setti. Ee, seti üç yüz üç yüz elli lira falan olması lazım. Tam hatırlamıyorum. Ee, zaten son fiyatlarına bakarım. Benim aldığım fiyatlarından sonra annemden de teyit ederek yan taraflara yazarım. Bu Tease e, beş tane ya da altı tane ödülü var. Ödüllü bir parfüm. Çok güzel kokuyor. Bunun bir de şöyle küçük çanta boyu var.
Onun haricinde bir de şöyle vücut spreyi olanı var. Bunların hepsi bir sette arkadaşlar. Biz bunu alırken kadına sorduk bu indirime girer mi diye. Ay yok bu hiç girmez işte Bombshell, e, bu bir iki tane daha söyledi. Bunu hiç indirime girmez dedi ve iki hafta sonra yüzde yetmişlik bir indirim başlattı Victoria's Secret. O zaman dört yüz liraya düşmüştü buna. Yani bazı, en fazla yetmiş mesela, bazı yüzde kırktı, bazı yüzde elli, bazı yüzde yetmişti. Bu o zaman yedi yüz liradan dört yüz liraya düşmüştü ve annemle böyle kadına saldıracaktık resmen. Bu yine vücut, e, banyoda kullanılan losyon. Bu da el kremi. Bu sette bu kadardı. Arkadaşlar Allah. Ya bunlar kırılırsa annem beni öldürür. Ben o yüzden şu ellerim titriyor tutarken. Onun dışında Pink'in vücut şeylerine geçiyorum. Bu Warm and Cozy. Yani dediğim gibi İngilizce okunuşlarında hiçbir fikrim yok. Ama şöyle, bu biraz simliydi. Görüyorsunuz çok az kalmış. Tüm okul dönemimde bunu kullandım. Ya sadece ben kullanmadım. Bazen dolabımdan açıp sıkıyorlardı. İzinsiz falan biliyorsunuz ben yatılı okulda kalıyordum. Gerçi artık kalmıyorum ama yani arkadaşlarım da bunu çok kullanıyordu. Ya ben böyle biliyorsunuz birazcık bana ee, ne kızıydı o? Ne kızı diye? Pelin Su dedikleri için e, ben simlisini almıştım. Ha, bundan önce hiç simli kullanmadım. Ben bir denemek için al. Ay konuşamadım, almıştım. Ama bu bir bayağı, yani bayağı değil mi ama şekerli bir koku. Bu da White and Breezy diye bir şey. Yine Pink'ten. Bu da biraz daha fresh ama yine şekerli bir koku. Bunların iki bu ikili... Ay, saçımı tırmalıyor arkada. Pislik. Bunun ikili bazen böyle kampanyası, bazen değil, hep var. İşte iki tanesi ya da üç tanesi değişiyor o. E, bu sütyen veya bir kilotlarda beş tanesi ya da yedi tanesi olarak değişiyor. Böyle bir indirimleri var. E, iki yüz lira ya da yüz seksen beş lira oluyor. Yani o zaman fiyatlarına değişiyor. Onun dışında şöyle bir vücut yağı var. Biliyorsunuz ki benim, e, bilmiyorsunuz gerçi nereden bileceksiniz. Benim e, bacaklarım çok kurur. Şöyle bir vücut yağı. Bu kokonatlı. E, bu yüzden ben her banyodan sonra özellikle de yaz aylarında bunu kullanıyorum. Normal fiyatını bilmiyorum ama ben bunu bu ay aldım. Ee, indirimdeyken otuz liraya aldım ama normalde yetmiş beş seksen lira bir şey olması lazım. Yani indirim, aslında Victoria'nın indirimleri kovalarsanız çok şanslı olursunuz. Sonra şöyle bir ayak kremi var. Kokonatlı bu da aynen. Sonra şöyle bir dakika ayağa kalkmam lazım.
Böyle Scrub Wash diye. Böyle bir, bu biraz daha pütür pütür böyle, e, bir şey. Coconut Milk diye geçiyor şu an. E, Smoothie Scrub Wash diye. Yani tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bu da böyle çok güzel, e, banyoda kullanılan bir şey. İnternette araştırdım. Kıl dönmelerine iyi geliyor falan diyor ama ben sadece güzel koktuğu için kullanıyorum aslında. Bu da Victoria's Secret'ın bir, e, vücut spreyi. Dream. Ben bunu altmış beş lirayken aldım. Sonra bunlar seksen lira oldu, doksan beş oldu. En son yüz yirmi beşti, sonra indirimdeyken bir daha altmış liraya mı yetmiş liraya mı ne düşürmüşlerdi. Dolar arttığında yüz yirmi beş lira gördüm etikette. Dedim ki bakın bu da yetmiş dokuz liraymış ama ben bunu yine iki tanesi yüz seksen mi yüz elli lira mı ne öyle bir kampanyaları vardı. O zaman aldım. Bu da egzotik. Ben bunu aslında vücut spreyiyle beraber almıştım. Fakat kokusunu pek beğenmediğim için kuzenim Beyza ablama he-, hediye ettim. Onun dışında annemin kullandığı iki tane var ama onlar şu an burada değil. Yani gidip almaya da üşeniyorum açıkçası ama onları da şuraya koyarım. Acayip baharatlı bir koku. Yani ben o kokuya dayanamıyorum. Ciddiyim böyle, yani o nasıl, bak şu an o kadar iğrenç bir koku ki yani böyle düşününce hani o koku ya da o bir şeyin iğrenç olduğu zaman tadı falan ağzına böyle bir kötü olursunuz ya, şu an o durumdayım. İğrenç ya, iğrenç yani ama kadın bayılıyor arkadaş. Bayılıyor. Şöyle böyle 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 sıkıyor evin içinde. Kıyamet. Diyorum ki git balkonda sık. Git bir yerde sık. Sıkma benim yanımda, dayanamıyorum arkadaş. Sonra bir tane Victoria'dan aldığım aslında su şişesiyle şey de var. Neyse. Onları bakmanıza gerek yok diye <laughs> düşünüyorum şu an su şişesiyle. E, gözlük de vardı aslında. Onları daha sonra belki gösteririm. Bilmiyorum. Her neyse. Şimdi altılara geçiyorum. Ben Victoria's Secret'tan pek kıyafet almıyorum. Yani Victoria's Secret biliyorsunuz, Victoria's Secret'ın bir Victoria's Secret kısmı var. Bir de Victoria's Secret Pink kısmı var. Pink daha böyle sportif, genç kızlar için. Çünkü Victoria's Secret daha böyle seksüel ya da daha seksi bir yer. Seksüel dedim yalnız aksanlarım neden bilmiyorum. Bu böyle pink yazan sadece belinde. Şöyle yaklaştırayım hatta. Böyle çok düz bir e, tight. Bunu yüz liraya almıştım. Sonra bir de böyle e, pink yazan şöyle ya bu bel kısmında kemiğiniz oluyor ya belinizde. O kısma denk gelen pink yazıları olan bir şey. Bacak böyle önden böyle gözüküyor. Tam bu üçgen yeri yan geliyor. O da şöyle.
Ya netleşti mi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden üzgünüm. Daha sonra ay şöyle atıyorum şu an buraya. Ee, şöyle bir çok kalın olan ee, şöyle göstereyim. Şöyle bir eşortman altı var. Ben bunu kışın falan giyiyorum açıkçası, akşamları falan. Ya da böyle ailecek kahvaltıya falan gidersek ya da teyzemlere falan kahvaltıya gidersek o zaman giyiyorum. Şöyle de bir arması var. Bunu da göstereyim. Böyle bilekleri de böyle tekrar yakından gösteriyorum. Şu an çok apache gibi durabilir ama giydiğinizde cidden öyle gözükmüyor. Sonra Allah sahip olduğum üstlere geçiyorum. Şöyle, bu arada taytların fiyatını söylemedim. O e, ikinci gösterdiğim yüz seksen beş liraydı. Üçüncü gösterdiğimde yüz altmış liraydı. Bu da arkadaşlar yüz seksen beş ya da iki yüz küsürlerde bir fiyatı var. Şöyle. Ee, şöyle kapşonlu. Klasik bir şey ama ben çok beğeniyorum. Sonra şuna geçiyorum. Şu an oradaki pink yazısı parlıyor mu bilmiyorum ama bazen parlıyor. Zaten flash bilmem ne diye yazıyordu etiketin üzerinde de. Ee, böyle şu kolları da fosforlu bir renk. Pink yazıyor yine tekrardan. Bunu da Black Friday şeyinden almıştım. Ee, festival diyesim geldi. İndirim konseptinden diyeyim almıştım. Ne deniyor hiçbir fikrim yok. Bunu da yine o zaman bir yüz seksen liraya mı ne öyle bir şey civarında almıştım. Sonra herhalde en sevdikli... Gerçi hepsini çok seviyorum. Ama her neyse böyle bir pink'in yarım tişörtü var arkadaşlar. Şöyle kolunda pink yazıyor. Ya netleşiyor mu bilmiyorum. O yüzden aslında çok şey oluyorum ama şöyle yaka kısmını göstereyim. Bir dakika. Böyle düz bir şey. İnşallah net gösteriyordur. Sonra bir de şöyle bir atlet, yani atlet tarzı bir şey aslında bunu ben yazın giyiyorum daha çok. Ee, Şarköy'e falan ya da Antalya'ya falan gidersem. Şöyle bir şey. Ee, arkası böyle sporcu atleti şeklinde. Ee, yani videomu beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Tamam mı? Hadi Mia sen söyle. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen butonuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye. Bye arkadaşlar. Mia'nın dediklerine kulak arkası etmiyoruz. Beğen butonuna tıklıyoruz. Kanalıma abone oluyoruz. Hatta zil işaretine tıklayarak da e, benim anında paylaştığım videoların anında haberdar olabiliyorsunuz. Bu arada YouTube'un şöyle bir şeyi varmış. Ee, yani aslında yoruma nokta bile falan koysanız olur. Çünkü e, Victoria's Secret nereden çıktı ya? YouTube belli bir e, şeye gelmiyorsa, yani eğer bu video boş video gibi hissediyorsa, hiç yorum gelmiyor, hiç izlenmesi yok, beğenisi yok, yani hiç demeyeyim ama eğer azsa e, galiba YouTube'dan atıyormuş. Yani böyle, böyle, böyle bir hesap varmış. Kanalınızı falan kapatıyormuş. Ben emin değilim. Araştıracağım. Ama hayrına e, atın lütfen. Lütfen yani nokta falan koysanız olur. E, yani dediğim gibi daha fazla uzatmayacağım. Bye.